Herkese merhaba, ben Zeynep. Hobisever YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yapımı oldukça kolay, birçok projenizde kullanabileceğiniz kolay kare motif anlatacağım arkadaşlar. Ee, üstünde bir işlemesi olacak, çok farklı ve güzel gösterişli bir model ama bir o kadar da kolay. Ee, anti-pilling özelliğine sahip bebe yünleri kullanıyorum. Tabi sizler dilerseniz koton iplikler ya da farklı ipliklerle de rahatlıkla yapabilirsiniz. Hemen ipimizin kalınlığına şöyle bakalım. Anlatım yaparken üç tane renk kullanacağım. Ee, ve tığ numarası olarak ise üç milim bir tığ, tığ kullanıyorum. Hadi modelimize geçelim. Evet, bismillah diyelim ve başlayalım. Sihirli halka yaparak orta kısımda başlıyorum. Dileyenler zincirle de elbette başlayabilirler. Ee, şu şekilde arkadaşlar üç tane zincir yapıyoruz. Şöyle ipi çıkartacağım elimden ve tutuyorum küçük olan ipi. Şimdi tığımın üstüne bir kere doluyorum. Boşluğumun içerisine iki tane ikili trabzan yapıyorum. Tığa bir kere doluyorum. İkişer ikişer çıkartıyorum. Evet, ikili trabzanlarımı yaptım. Başlangıçtaki zincirle üç kabul ediyorum burayı. Arada iki tane zincir yaparak şimdi üç tane ikili trabzan yapıyorum. Arada yine iki zincir, üç tane ikili trabzan. Klasik hanım dilendi, beybeğendi modelinin e, tarifi aslında. Ama işlemeli olduğu için çok güzel gözükecek sonda. Hem basit hem kolay bir çalışma olacak inşallah. Bakın sona geldim. bir, iki, üç, dört tane e, trabzan grubumuz oldu arkadaşlar. Şuradakini çekiyorum ve bu orta boşluğu kapatıyorum. Burada farklı bir uygulama yapacağız. Bir tane zincir yapıp şöyle tığımın üstüne alacağım. Buradaki zincire batıp ilmeği çıkartıyorum. üç tane ilmeğimi tek seferde çıkartarak köşede bitirmiş oluyorum arkadaşlar bu şekilde. Şimdi üst sıraya geçerken üç tane zincir yapıyorum ve yarım bir köşeyle bu noktayı başlayacağız. Yani buraya önce iki tane ikili trabzan yapıyorum. Burayı dönüp bitirdikten sonra tamamlayacağım ve tam bir köşe olacak. Şu an bir tane zincir yaptım buraya. Yani üç zincir, iki tane de trabzan. Arada bir zincir yapıyorum ve şu boşluğa geçiyorum. Burada tam bir köşe yapacağız. Yani üç tane ikili trabzan, Köşe dönüşlerinde iki zincir, aynı boşluğa üç tane ikili trabzan yapıyorum. Eğer hızlı yaptığımı düşünüyorsanız videonun sağ üst köşesinden yavaşlatarak da izleyebilirsiniz. Bakın şu şekilde bir e, başlangıç yapmış olduk. Ara geçişler daima bir zincir ve diğer köşemizi oluşturuyoruz. Köşe dönüşlerindeki zincir sayımız iki. Şimdi diğer köşemizi de oluşturalım. Arada geçişlerde bir zincir dedik. Köşe dönüşü olduğu için iki zincirimi yapıyorum ve aynı noktaya üç tane daha ikili trabzan yapıyorum. Şimdi burayı yarım bırakmıştık başlangıçta. Şimdi burayı tamamlayacağız. Bir zincir yaparak şu noktaya geçeceğiz. Eğer ben bu renkte devam ediyor olsaydım yine bir zincir yaparak şuradaki zincire batarak üç tane ilmeği tek seferde toplayarak yine bir alt sırada olduğu gibi üst sıraya geçecektim. Ama şimdi burada ben ipimi keseceğim için arkadaşlar, diğer renge geçeceğim için iki tane zincirimi yapıp şu zincirin yanındaki trabzanın tepesinden şöyle ilmek kaydırarak bir de zincir çekerek burada ipimi kesiyorum. Farklı bir renge geçeceğim. Dediğim gibi ama aynı renkte devam edecekseniz, yani biraz daha bu rengi büyütecekseniz alt sırada yaptığımız yöntemle üst sıraya çıkıp bu şekilde yine bitirebilirsiniz. Şimdi ben diğer rengimi hazırlıyorum. Evet, arta kalan ipleri de arkada yürütüp gizledikten sonra arkadaşlar devam ediyoruz. Şu köşe noktalarındaki bir boşluktan ipimi şöyle geçiriyorum. Bunu üste alıyorum ve şuradan başlıyorum. bir, iki, üç tane zincir yapıyorum. Şunu sıkıştıracağım arkadaşlar. Şimdi bu boşlukta yine bir yarım köşe başlayacağız. Ee, tam bir tur yaptıktan sonra yine tamamlıyor olacağız. Yani üç zincir, iki tane trabzan yaparak köşemi aslında başlattım. Ee, aslında aynı şeyleri tekrar edeceğiz. Sadece artırma mantığını gösteriyor olacağım. Bir sonraki sırada da buranın aynısını tekrar edeceksiniz arkadaşlar. Ee, hiçbir farklılık olmayacak. Bakın bir tane zincir yaptım. Boşluğa üç tane trabzan grubu yapacağız. Üst sırada bu iki olacak. Yani kendiliğinden artıyor aslında. Şimdi burada yine bir zincir yaparak bakın köşeye geldiğim için burada köşe yapacağım.
Bu şekilde. Yine biliyorsunuz köşelerde iki zincir yaparak dönüş sağlıyorduk. Ee, yine aynı yerde üç tane daha ikili trabzanımı yapıyorum. Şöyle tutacağım bakmanız için. Ve devam ediyorum. Yine bir zincirle ortadaki bir boşluğuma üç tane ikili trabzanımı yaparak bir zincir ve köşeye geçişimi sağlıyorum. Bakın bu şekilde tam bir tur tamamlayalım. Şu noktaya kadar gelelim. Üçüncü sıramı da tamamladım. Sonda yine bir sıra çıkacağım için bir zincir yaparak tığıma bir kere doladım ve zincirime batıyorum. Burayı biraz sıkı örmüşüm sanırım. Zorlandım. Evet, üç tane ilmeğim olduktan sonra üçünü tek seferde çıkarttım. Şimdi aynı renkle devam edeceğim için yine üç zincir yaparak üst sıraya çıkıyorum arkadaşlar. üç tane zincirim, e, pardon, üç zincirimi, iki tane trabzanımı yaptım. Bir zincirimi yapıyorum. Şimdi önümde bir iki tane boşluk var. Onlara da e, yine üç tane ikili trabzan gruplarından yapıyoruz. E, bir üst sırada bu üç olacak. Artma bu şekilde oluyor. Bu sırayı bir kez daha tekrar edeceğiz. Ben şimdi hızlıca sizlere e, videoyu gösterebilmek adına burayı tamamlayıp son aşamasını göstereceğim. Çünkü dediğim gibi aynı şeyleri tekrar edeceğiz. Üst sıraya çıkmak, artırmak, e, bunları anlatmış oldum. Şöyle hemen şurayı yapalım. Bakın bu şekilde. Ben şimdi bu sırayı tamamlayacağım arkadaşlar. Bir üst sıraya çıkıp bir sıra daha tamamlayacağım. Yani toplamda bir, iki, üç, dört, beş sırada motifimi hazırlayıp daha sonra işlemesine geçeceğim. Ee, hemen hızlıca yapıp geliyorum. Evet, sona kadar geldim. beşinci sıramı da bitirirken arkadaşlar artık ipimizi kesmemiz gerektiği için iki tane zincirimizi yapalım. Ve zincire değil trabzanın tepesinden şöyle hemen kolayca kapatalım. Bir tane zincir yaptım. İpimi gizleyeceğim arkada yine. Şöyle olabildiğince e, ilerletirseniz daha sağlam olacaktır. Daha ince bir tığ kullanabilirsiniz bu esnada. Ben şimdi hızlıca göstermek adına dediğim gibi şöyle hemen yapıp keseceğim. Sizler daha fazla yürütebilirsiniz ipi.
Evet, şimdi işleme kısmını göstereceğim arkadaşlar. Nasıl işleyeceğimizi. Onun için ipimi hazırlayıp tekrar geliyorum. Evet, ben üç köşedeki yaprakları işleme işlemini tamamladım. Şimdi burayı birlikte yapalım istiyorum. Şöyle kalın bir iğneye yeşil olan ipimi her iki ucunu bağladım. Şöyle iki kat ip hazırladım arkadaşlar. Şimdi hemen başlayalım. Şu noktadan renkli olan ve beyaz olan kesişim noktasından ip iğnemi geçirip başlayacağım. Şuradan. Burada arkadaşlar ipim kaçmasın diye bir miktar bırakıp şöyle elimle tutacağım ki onu daha sonra düğüm yapacağım. Bakın burası şöyle duracak. Şöyle hafif daha küçültelim. Burayı tutuyorum arkadan. İpimizin yönünü de şu şekilde düz ayarlarsak daha kolay olacak işlemimiz. Şimdi şu noktadan bakın iğnemi şuradan geçiriyorum. Evet, bu iplerimiz düzgün durursa daha güzel. Daha sonra arka noktada şuradan tekrar iğnemi geçiriyorum. Burada bir düğüm oluşturuyorum. Bakın buradan içinden geçtim ki kaçma yapmasın diye şu şekilde. Burayı bir ayarlayacağım önce. Sıkılığını ayarladım. Evet. Daha sonra şu noktadan ipimi çıkart, iğnemi çıkartıyorum. Burada da ipimi düzelterek şuradan batıyorum. Bakın tam yine aynı noktadan batıyorum. Şuradan çıkıyorum. Şu orta boşluktan çıkıyorum. Sizler daha rahat yapacaksınızdır eminim. Ben kamera karşısında biraz zorlanıyorum bu konuda ama çok basit. Mantığını gösterdikten sonra rahatlıkla yaparsınız. Şimdi tekrar bu noktadayım. Şimdi şuradan çıkacağız. Bakın. Üstteki boşluktan çıkacağız. Burayı da düzelttim. Şuradan şöyle elinizle düzelterek yaparsanız güzel olur. Evet. Şimdi yine şu boşluktayım bakın. Ve şuradan çıkacağız.
Burada dediğim gibi ipler üst üste geliyor. Ben onları şu an ayarlayamıyorum. Sizler tutarak yaparsanız şöyle daha rahat olacak, emin olun. Şimdi yine orta noktadayım. Şimdi en uç kısımdan çıkıyorum. Bakın burayı atlıyorum. En uç kısımdayım. Böyle. Ve ben e, buradan değil tekrar buradan batarak uzunca bir e, dal yapıyorum. Şöyle göstereyim hemen. Önce düzeltmem gerekiyor çünkü ters geliyor ipim. <laughs> Evet. Bakın bu şekilde. Bu biraz daha uzun daima. Ve tamamladım. Arkaya döndüğümde şuradan küçük bir e, düğüm atacağım. Şöyle içten de ipimi yürütüp buradan artık kesebilirim. Bunu e, battaniye olarak yaparsanız arkadaşlar arkasındaki kirli görüntü gözükmesin diye küçük bir muslin kumaş altına dikebilirsiniz. Ya da e, bir ceket yaparsanız bunu cep olarak kullanırsınız, atkı olarak e, yapabilirsiniz. Yani birçok alanda değerlendirebilirsiniz. Kırlent yapabilirsiniz. Ben şimdi ortasına bir tane de inci dikip hemen sizlere bir de öyle göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, ben motifimi tamamladım. Buradaki inci dikimi için normal dikiş ipliği kullandım. Umarım memnun kalmışsınızdır. Eğer böyle bir battaniye yapmak istiyorsanız daha önce sizlere anlatmış olduğum baştan sona tariflerimin olduğu oynatma listemi bu videonun sonuna ekleyeceğim arkadaşlar. Motif ekleme, battaniye kenarı, bütün aşamalarını bulabileceğiniz bir oynatma listesi. Lütfen bir göz atın. Kanalıma da abone değilseniz abone olabilirsiniz. Abonelikler tamamen ücretsizdir. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yeni videolarda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.